Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde tefsir profesörü Mustafa Öztürk isminde bir adam çıkmış. Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın kelamı olmadığını söylüyor. Yani Kur'an peygambere ait bir söz. Kur'an-ı Kerim Allah'a ait bir söz değil. İşte Kur'an-ı Kerim bazı ifadelerde insanların hani Allah'a ve peygambere iman etmeyen insanlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emrini dinlemeyen insanları Kur'an-ı Kerim farklı benzetmelerle Allah Celle Celaluhu bu şekilde hitap etmiş. Dolayısıyla bu şahıs da çıkmış diyor ki işte Kur'an Allah'ın kitabı, Allah'ın kelamı değil, peygamberin sözleridir. Şimdi kardeşlerim bunu yıllar öncesinden söyledik. Yani bu adam uzun yıllardır ilahiyatlarda öğrencilerimize, evlatlarımıza, çocuklarımıza dersler veriyor. Yani daha önce de dedik ki yani bu adamın görevden alınması lazım. Bu adam Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerini kabul etmiyor. Bu adam Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın kelamı olduğuna inanmıyor. Şimdi böyle bir insanı evlatlarımızın başına koysak, yani bizim sonuçta çocuklarımız yarın öbür gün oradan mezun olan çocuklar ve gençler camilerde, Kur'an kurslarında bizlere öncülük edecekler. Dolayısıyla kardeşlerim Allah bu tür şer odaklarına, yani maalesef isimleri Mustafa ama bu Mustafa İslamoğlu, Mustafa Öztürk, yani bu Mustafa'lardan çok çekiyor bu insanlar. İsimleri Mustafa, Resulullah'ın isimleriyle musemma olmuşlar ama maalesef kardeşlerim ümmete zehir saçıyorlar. Bulundukları yerden ümmeti Muhammed'e zehir saçıyorlar. Gençleri zehirlemeye çalışıyorlar. Gençleri Kur'an'a karşı bakış açılarını değiştirip ümmeti Muhammed'in arasına bu, bu şekilde gençleri yerleştirerek, bu şekilde hocalar yetiştirmeye çalışarak, ki adı üstünde hoca, yani ismi hoca ama ilmi hoca değil, yaşadığı hoca değil, Allah'a imanı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme karşı itikadı hoca değil. Bunları yetiştirip insanların ümmetin arasına sokup ümmeti ifsad etmeye çalışıyorlar. Tabii dün çok büyük tepkiler geldi ki zaten bu tepkiler normal. Aslında daha önceden bu tepkiler gelmesi lazımdı ki bu zamana kadar birçok insanı zehirledi bunlar. Bu zamana kadar Türkiye'nin en iyi bilinen, tanınan üniversitelerinden bir tanesi olan Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesindeki gençlerimizi zehirledi bu zamana kadar. Orada derslere girdi, Kur'an derslerine girdi, tefsir derslerine girdi. Yani bu zamana kadar bu tepkilerin çoktan gelmesi lazımdı. Ama şunu bilmemiz lazım. Yani ümmet olarak bilinçli olup bu insanlara karşı kardeşlerim yapılanırsak, Kur'an'a zarar verenlere karşı, Peygamber aleyhissalatü vesselamın hadisini, Resulullah'ın bizlere aktardığı konuşmaları, kelamları değiştirmeye çalışan ya da yok sayanlara karşı bu ümmet bilinçlenirse bu insanlar kendi bulundukları ortamlardan bir adım daha ileri atamazlar. Ama bugün bu insanlar dışarıdan bir tepki almadıkları için, insanlardan bir tepki almadıkları için ne yapıyorlar? Çıkıp konuşuyorlar. Kur'an'a laf söylüyor, peygambere laf söylüyor. Ama yıllardır bunları söylüyoruz.
Daha önceki sohbetlerimizde de bu adamla alakalı. Yani şimdi insanlarımızda öyle bir durum var ki isminin başında profesör ekini görünce bir şey sanıyorlar. Yani öyle bir duruma geldik ki maalesef kardeşlerim, profesör olmak insanın çok büyük ilim sahibi olduğunu göstermez. Zaten bakın hani bir yere vurduğun zaman ses başka yerlerden çıkıyor ya. Mesela Ayasofya Camiimizin eski hali gibi. Yani buradan Ayasofya ile ilgili devlet büyüklerimiz bir konuşma yaptığı zaman ses Yunanistan'dan çıkıyor, ses Vatikan'dan çıkıyor, ses İngiltere'den çıkıyor, ses Fransa'dan çıkıyor. Aynı bunların da bunların içerisindeki oluşumda olduğu gibi dün e, işte insanlarımız bu konuya tepki gösterdiler. Mustafa Öztürk dediler, arkadan Mustafa İslamoğlu çıktı, arkadan Sait çıktı, arkadan bilmem kimler çıktı. Yani birine vurdukça arkasından peşinden gelen onun gibi mantığa, zihniyete sahip olanlardan ses çıkıyor. Kıymetli Müslümanlar, İslam tarihinde bunlar hep olmuştur. Yani dini yaralayanlar, dini işte istismar edenler, İslam'ı kullananlar, İslam'ı farklı öğretenler, İslam'ı insanlara Kur'an'daki şeklinde değil de kendi istedikleri, kendi kazançları şekilde kullanan insanlar maalesef hep olmuştur. Bundan sonra da olacaktır. Ama biz uyanık olacağız. Bunlara karşı fırsat vermeyeceğiz. İnşallah devletimiz yani bu insanlara karşı gereken dersi verir, vermelidir de. Yani bu adam dün istifasını verdi. Dedi ki ben artık istifa etmek istiyorum. Emekliye ayrılmak istiyorum. Bu adam emekliye ayrılmaması lazım, ihraç edilmesi lazım. Yani bu hocalık makamından, Kur'an makamından, sünnet makamından elde ettiği bütün kaynaklar kesilecek ki bu adamın asıl daha gerçek suratı meydana çıksın. Çünkü bu yoldan besleniyorsun. Bu yolla hayatını geçindiriyorsun. Dünyanı, ahiretini hani dizayn etmeye çalışırken hem dünyanı hem ahiretini yakıyorsun. İslam'ın emirlerini, Allah Resulü'nün emirlerini insanlara farklı aktarıyorsun. Ve bu yapılanmaları kardeşlerim, yani bunların önüne geçilecek ki bu adam emekli edilmeyecek. Bu adam ihraç edilecek, çıkarılacak. Yani bu zamana kadar verilen maaşlar da geri alınacak. Çünkü sen bu dinden hayatını geçirmişsen bu dine hizmet edeceksin. Resulullah'ın kitabına ihanet etmeyeceksin. Peygamberin sünnetine ihanet etmeyeceksin. Yüzlerce ashabın, Ebu Bekirlerin, Ömerlerin, Osmanların, Alilerin, radıyallahu anhumların canını feda ettiği bu İslam yolunda nice şehitlerin, müfessir alimlerin, Çanakkale'deki şehitlerimizin bu Kur'an'a karşı bu kadar rahat konuşamazsınız. Yani siz bizim kitabımıza bu kadar rahat dil uzatamazsınız. Ve bunu da maalesef devlet kanallarıyla yapıyorlar. Üniversitede adam profesör maaşı alıyor, tuzu kuru, parası geliyor. Aynı zamanda Kur'an'a dil. Ne kadar güzel bir şey ya. Yani bunları kim yetiştiriyor? Kim bunları insanların içine sokuyor? İlahiyatları bugün kim yönetiyor?
Kıymetli Müslümanlar, tabii yani kesinlikle hepsini kötülediğimiz için söylemiyoruz. İlahiyat camiasında bugün Diyanet İşleri Başkanlığımızda çok kıymetli hocalar var. Üniversitelerde çok kıymetli profesörler var. Ama bunlar yıllardır, Allah razı olsun, mesela Ahmet Şimşirgil hocamız, Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil hocamız bu konularla alakalı çok konuştu. Kendisi de Marmara İlahi, Marmara Üniversitesi'nde orada tarih dalında gençlerimizi e, tarihin gerçek yüzüyle yüzleştiriyor. Ve bu konuda defalarca bu adamla alakalı, yani aynı üniversitede olması sebebiyle uyarı yaptığını dile getirdi. Kıymetli kardeşlerim, ama maalesef dediğim gibi yani bu insanlar devlet eliyle beslenmemesi lazım. Bunu çıkaracaksın, sürünsün burnu, Kur'an'a dilimi uzatıyorsun. Neymiş efendim? Kur'an Allah'ın kitabı değilmiş. Kur'an'da hakaretler varmış. Yani sen bunu bir kafir söylese, yani bir kafir söylese anlarız, deriz ki ya bu adam küfür içerisinde, Allah'a inanmıyor, Kur'an'a inanmıyor ama bunu bir profesör isminde, bunu bir Kur'an tefsircisi adı altında bir kitap yazıyor, Kur'an tefsiri yazıyor, meal yazıyor. Bir de aynı zamanda kendisini hoca olarak tanıtıyor. Hem tefsir ettiği kitaba diyor ki ya bu kitap Allah'ın kitabı değil. Kimin kitabı bu o zaman? İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun ayetini sen iftira mı atıyorsun bu ayete karşı? Bu Kur'an'ı biz indirdik, koruyan biziz diyen Allah'a iftira mı söylüyorsun? İftira mı atıyorsun? Rabbimiz bunlara fırsat vermesin. İnsanlarımızı, milletimizi bu insanlara karşı uyarıyoruz. Dinlediğiniz hocalara dikkat edin. Takip ettiğiniz hocalara dikkat edin. Bakın bunu söylerken ya sadece bizi dinleyin, biz doğruyu konuşuyoruz demek anlamında söylemiyorum. Çok hocalarımız var. İsmini buradan zikretsek sabaha kadar çok ehli sünnet kıymetli hocalarımız var. Ama kardeşlerim, yani nasıl ki bir pazara gittiğimizde karpuz seçiyoruz. İşte tezgah tezgah dolaşıyoruz. Domatesin iyisini seçiyoruz. Yani bu dinin domates kadar değeri yok mu? Bu dinin seçtiğiniz, peşinden koştuğunuz elbiseler hangi mağazada kaliteli, nerede iyi? Yani peşinden koştuğunuz dünyevi şeyler dininizden daha mı değerli? Dininizi öğrendiğiniz insanları kardeşlerim iyi araştırın, iyi bilin. Onlar Kur'an'a ve sünnete karşı onların zıttında bir şey konuşuyorlarsa onları terk edin. Yani ben kendim için de bunu söylüyorum. Allah'ın şeriatının dışında, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinin dışında bir kelam ediyorsak dinlemeyin. Uyarın. Eğer yanlışta devam ediyorsa dinlemeyin. Rabbimiz bizleri bu insanların şerrinden, ümmeti bu insanların şerrinden emin ve muhafaza eylesin.